Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda limon yetiştireceğiz. Şimdi size okuyorum. Siz de yapabilirsiniz.
Akı.
Ha, elinizde kullandığınız bir limonun çekirdeklerini çıkarınız. Biz zaten çıkardık.
Evet.
Bir cam kavanoz hazırlayın dedi. Bizde de var. Evet. Cam kavanozun dibine çakıl taşları yerleştiriniz. Yerleştirelim.
Ben de. Ben de.
Tamam, alın bakalım.
Biz yerleştirelim.
Tamam, siz yerleştirin.
Evet, sana kaçmış.
Tamam.
Hey.
Pamuktan. <laughs> Tamam, bunları da atın.
Ya. Ben attık.
Evet. Şimdi cam kavanoza koyacağınız büyüklükte bir pamuğu hazırlayınız dedi. Pamuğu çok hafif bir şekilde ıslatacağız şimdi.
Ben Asya.
İkisini de.
Ben de sana ıslatabilirim.
Hiracığım, durun bir dakika. Ama çok hafif ıslatacağız.
Ben de.
O yüzden siz sonra çekirdekleri koyarsınız. Tamam mı?
Ama ya ama ben de yapmak istedim.
Şimdi ben bunu hafifleteceğim.
Bunu ikimiz atalım.
Hayır, atmayacaksınız. Birazcık değdireceğiz.
Atmayacağız.
Evet, hafifçe değdirdik.
Ama ben yapmadım.
Şimdi bunu içine koyalım.
Of.
İşte tamam, bu kadar yeterli. Tamam. Evet, şimdi limon çekirdeklerini koyacağız önce. Sen de koy. Hira, birazcık da sen ıslat. Çok ıslanmamış biraz.
Uzatmayacağım. Ben ıslatırım o zaman.
Tamam. Tamam. Islatma, ıslatma.
Neden?
Tamam. Hira, sen koy bunların hepsini, tamam mı? Al bakalım. Kavanozumuz burada. Evet, hadi koy. Hepsini sen koyabilirsin. Evet. Biraz şuraya kaçtı ama neyse.
Tamam, ben koyacağım.
Evet. Şimdi koy bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada bir şey yazıyor. Onu da ben size okuyacağım. Bakın. Birkaç gün sonra kavanozdaki limon çekirdeklerinin filizlendiğini göreceksiniz. Bakın, filizlenmiş burada.
Ama benimki de.
Biz de bunları göreceğiz, bu aşamaları. Filizleyen limonları bir metal saksıya koyunuz. Bunun için evdeki metal konserve kutularını da kullanabilirsiniz ya. Bakın.
Bunun adı da limon.
Evet. Limonunuzu her gün ne az ne de çok olarak sıcak şekilde sulayınız. Bakın, sulamış.
Saksımızı koyacağımız yer güneşi doğrudan görmelidir. Bakın işte böyle. Saksımızın yerini mümkün olduğunca değiştirmeyecekmişiz. Bakın. Limonun meyve vermesi 3 ile 6 yıl arası bir zamanı alabilir. Yine de denemeye değmez mi? Diyor. Evet. 3 ile 6. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Bye bye.